Bugün Akrep burçları için içsel bir dönüşüm süreci başlayabilir. Duygusal derinliklerinize inmek, kendinizi yeniden keşfetmek için harika bir zaman. Meditasyon veya yazma gibi yaratıcı etkinliklerle ruhsal dünyanızı besleyebilirsiniz. İlişkilerinizdeki samimiyetin artması, sevdiğiniz kişilerle daha güçlü bağlar kurmanıza yardımcı olacak. Ayrıca iş hayatında yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Cesur adımlar atmak için kendinizi motive edin. Risk almak sizi başarıya götürebilir. Bugün kararlılığınızı koruyarak hedeflerinize odaklanmanızda fayda var şimdi. Geçmişte yaşadığınız bazı deneyimleri gözden geçirirken, onlardan alacağınız derslerle geleceğinizi şekillendireceksiniz. Hayatınızdaki değişim rüzgarlarını kabullenmek, daha güçlü bir benlik geliştirmenize yardımcı olacaktır. Kendinizi ifade ederken dürüst ve açık olmayı unutmayın, bu sayede çevrenizle olan bağlarınız daha da güçlenecektir. Unutmayın, duygusal derinliklerinizi keşfetmek, sizi daha önce hiç olmadığınız kadar özgür kılabilir.